Sizler birlikte arkadaşlar Minecraft'ın 10. bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine geceyle başlıyoruz. Allah'ım ben niye hep geceyle başlıyorum? Lütfen arkadaşlar ve bildirimleri patlatmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim. Bir attık ya, şurada bir tekne turu yapalım ya. Tekne turu yapalım arkadaşlar. Yani biraz hiç tekne turu falan yapmıyorum. Ve bugün de tekne turu yapalım arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim için çok önemli. Hemen buradan teknemize binelim o zaman. Evet, tekneye binelim. Böyle gezelim mesela. Bakalım etrafta belki demir bulurum. Ne bileyim, belki demir bulurum yani. Gezin böyle yani. Evet, şu an geziyoruz. Madene ineceğim bu arada arkadaşlar. Diğer bölümde, önceki bölümde demiştim ki orayı iyice güzel bir arayacağım. Orayı iki hemen çok güzel arayacağım arkadaşlar. Ve oraya gitmem için abone olun ve like atmanız da gerekiyor. Ama ilk kez gördüm lan, sahile hiç ok alındığını görmemiştim ha. Kış ne alınmıyor lan o zaman? Valla. Vurabiliyor mu? Sadece bununla vurabiliyorum. Diğer bölümde biliyorsunuz ok ve yay yapmıştım. Ok. Geldi. Biraz tekne turu yaptık. Demir aradık. Şu an geldik. Şöyle teknemizi. Oğlum ne oluyor? Ne? Şu an teknemizden çıktık. Artık park yerim var zaten. Tekneme. Oğlum bu merdivenle iş yaptım lan. Şimdi arkadaşlar gitmeden önce bir şeylere bakmak istiyorum. Bakalım yani ihtiyacımız var mı? İşimiz var. Evet. Altın bulmam lazım benim ya. Altın ya. Benim altın bulmam lazım acilen. O sırada siz de like atın ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen o madenimize inelim zaten. İnsene. İnelim. Şu an sadece şu butona basmam yeterli. Ben bulacağım. Lan. Lan inmiyor. Heh. Bulacaktım ya. Lan yarasalar ne ara geldi? Ölün lan bir. Tamam, öldü. Evet, Minecraft bölümümüz. Tamam. Biz nereye gitmiştik? Buradan mı? Aynen burası. Burayı önceki bölümde kazmıştık da. Sincap. Bekle, şuraya bir su koyalım. Şu an yiyelim ya. Suya gitmesi.
Allah. Oğlum bu madene ineceğim artık. Hadi insene. Tamam, artık su da koyduk buraya. Çok güzel. Yukarı çıkabiliyoruz. Çok güzel. Güzel oldu bu. Bu güzel oldu. Ben tüyü alayım. Ne? Diğer bölümde biliyorsunuz tüyleri burada örmüştüm. Burada devam ediyoruz. Bakalım burayı iyice bir araştıralım. Lan meşaleyi soya alalım lan bari. Alalım. Bunu da alalım. Ağzına vuracağım ya. Şöyle iyice bir arayalım. Belki demir falan buluruz. Ne bileyim altın kütlesi buluruz. Ama burada bir yer var. Ve girilmiyor ama. Buraya gireceğim. Taş kazmamla gidiyorum buraya. Evet. Değişik yerlere gidiyoruz işte böyle. Ya tam buluruz yani. Hemen gireriz. Bakın su var ya. Oğlum burada nasıl altın kütlesi çıkmaz ya? Ya bu ne? Ya mavi. Meval için büyü ya. Ananı sor. Bu ne lan? Lan bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Allah Allah. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Yine tarif açıldı diyor. Allah. Ne işe yarıyor gençler? Beyler. Kankalar bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Anlamadım ki. Beyler bunu bir yer arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın ya. Ne işe? Ki onu da nasıl diyeyim? Al. Heh, demir. Bu da yarası olur da yarası da yok, anlamadım. Yukarıda var, burada yok. Güzel demirleri toplayalım. Demir çok önemli ya. Ya ama 64 tane demirim var. Demir topluyorum ki. <laughs> Emre hasta olduğu için arkadaşlar onu çağıramıyorum. Keşke çağırsam da. Bakın madene bak. Nasıl? Gözü. Ben buraya nasıl ineceğim? Ben buraya nasıl ineceğim? İnerim de diğer bölümde mi insem? Allah Allah. Beyler ben ne yapacağım ki? Kovan da ciddi. Gelin bakalım ya. Ah. Bakalım. Yiyoruz. Şu an. Şu an yere.
Elmas mı lan o? De. Dönüm. Elmas! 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 Elmas bulduk. Bölümde elmas bulduk. Şaka gibi elmas buldum arkadaşlar. Arkadaşlar elmas buldum. Ah, elmas. Lan oğlum bu ne görüşüyoruz? Lan. Lan sinyaller çalışıyor. Lan bir tane daha elmas. Ne oluyor? Elmas buluyoruz bugün. Bugün elmas var. Elmas günündeyiz. Bugün elmas günündeyiz aga. Bugün elmastayız ya. Gençler bugün elmastayız. Bugün elmastayız. Çok güzel ya. Bu çok güzel oldu bu. Çok güzel hoşuma gitti aga. Elmas bulduk. Ve altın bulduk. Tam 4 tane altın, iki tane de elmas. Ama 2 tane elmas. Ne işe yarıyor? Sadece kılıç olabilir elmas. Sadece 2 tane. Bir altında falan çıksaydı lan. Çok karanlık, bir şey göremiyorum ki. Ben meşgulüm. Yağ yapıyorum. Bu sinyaller bir şey yaramıyor ki. Evet. Bir tane daha elmas. Bir tane daha elmas. Bugün elmas yağıyor ya. Var mı daha elmas? Ya rafı didik didik arayacağım. Elması arayayım. Elmas. Evet, başka elmas yok herhalde. Aynen. Bütün elmasları buldum. Çok güzel ya. Bu kadar güzel oldu bak. Çok güzel oldu elmas bulmam. Elmas bulmak çok güzel hayat. İyi ki yukarı bakmışım. İyi ki yukarı bakmışım. Uzaktan altın kütlesi. Altın. Altın. Nereye geldim ben böyle ya? Çok ayrılmamışsın. Boş elmas için değer. Her şey elmas için. Tamam, şimdi blok koyacağım oraya. Tam şunun altına. Tamam, koyuyorum elmas. Elmas. Kırabilir miyim buradan? Kırılmıyor. İlla şey yapacağız. Blok koyacağım.
Geldim. Bunu kırıyorum. Bir tane daha elmas olabilir. Yok. Tamam, ölmem. Demir kazma kırabilir ya. Da ölmem diye düşünüyorum. Neyse blok almam lazım. Yukarı nasıl? Ay yukarı şey var da. İleride kır aga. Evet, elmasımızı aldık. Aldım elması. Tam 3-4 tane elmasım olmuş. Çok oldu. Biz nereden geldik? Aga ya. Buradan gelmiş herhalde. İnşallah. İnşallah buradan gelmişizdir. Evimi kaybetmek istemiyorum. Bu maden var ya, bu madeni kaybetmek hiç istemiyorum. Evim. Evim. Evim nerede benim? Ya, evimi geri verin bana. Evet, meşe, sadece meşe. Değil, evet, bulduk zaten evimize. Evet. Aha. Gulu gulu. Yukarı gibi gidelim. Gidiyoruz. Kaçalım. Lan lan lan. Boğuluyordum. Evet, şimdi bunlara gidip bir şeyler yapalım. Bizim bulsaydım lan bari. Nerede? Bir zümrüt bulsaydım iyi olurdu. Estağfirullah. Ha, ha. Hadi artık oğlum, 2 saatte çıkıyoruz. Ananı boğuluyorum. Boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Aa, boğulma, boğulma. Aa, çıktım, çıktım. En sonunda çıktım. Akşam da oluyormuş. Çok güzel maden yaptık bugün ya. Tamam, bazı eşyalarımızı boş ve koyalım. Mesela bunu bilmiyorum. Bu çok değişik blok. Bunları koy. Bu da ama oğlum ben ne kadar şey yapmışım lan. Ölmemem lazım ha. Acayip çok eşyam var. Bakayım lan bu ne? Buna tatlı bloklarını koyalım. Başka. Benim kalsın. Daha ne koyayım? Daha ne koyayım? Bunu koy. Tamam, tavuğu koy, tavuk. Heh. Başka. Bu gözüm bulanık gördüğü için.
Tamam, bunlar yeter. Aa, bunu da koy. Şimdi gelelim. Buradayız. Altın küçlesi. Altın küçlem nerede? Altınlarım nerede? Altınlarım nerede? Lan altınlarım nerede? Lan altınım yok. Lan altınım yok arkadaşlar. Şakayı ben altın kırmıştım. Hani böyle oyunun ben var ya. Lan ben altınları almadım yoksa? Almıştım. Neyse ben uyuyayım yani. Altın gitti lan. Lan altın gitti ağzını. Neyse bir altın. Bize bir demir kask. Bir demir. Güzel. Bir de şov. Güzel oldu. Demir kask ya. Güzel oldu. İşte. Lan ya altınım yok. Şaka gibi. Aa, oğlum çok demir harcamışım ya. Demir de bunlar. Neyse gelin bir tekne turu yapalım ya. Şimdi oraya tekrar inemem. Yarınki bölümde ineceğim. Alacağım onu altını. La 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 la. Nasıl tekne çeviriyorum maşallah. Oğlum Allah. Ben küçükken tekne sürmeyi bilmiyordum ben. Çok geç ayarları vardı da. Minecraft oynamayı hiç bilmiyordum küçükken. Allah. Yürüyorum şu an ileriye doğru. Böyle burada bir maden bulalım. Zaten gelin maden istiyorum. O işte şansa çıktı. Bakın gel buraya bir bakalım. Burası da bir madene benziyor. Bakın demir oldu. Gelin demiri toplayak ya. Baksana burası da madene benziyor mu dostum? Bakalım. Aynen elmas da böyle olsa arkasında çıksın. Bak böyle düştü büyük ihtimalle altında. Altın yeter. Ay demir yeter. Şuradan çıkalım. Minecraft hadi Minecraft. Allah! Çıktım. Şükür ya. Evet, evime geri dönelim.
Oğlum bu ne ya? Mesaj gelip duruyor mesaj. İşte gidelim yemin be. Oğlum tersine gitmiyor değil mi? Yok yok gidiyorum. Bara bari bari. Bara bara bara. Alma dayımdan uzaklaşmasın be. Bari bari bari. Evet evimi orada zaten. Oğlum yani şurada altına bakın. Ben maden alıyordum. Bir tane burada maden vardı. Kaybettim. Bakayım bir arayayım yani. Buradan görürüm ben. İyi görüyorum. Bulanık görüyorum ama olsun. Bir bakalım. Su o kadar temiz ki her şeyi görüyorum. Burada bir yerlerde olması lazım. Yok bulamıyorum ki. Bulsam. Hemen yerimize geçelim. Bu taş attık benim park etme yerim. Düz park ediyorum ben. La. Çok güzel oldu la. Güzel. Allah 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 Allah. Evime geldim. Bu evi de yenilesem mi? Çünkü çok bloğum var. Yarınki benim de evimi yenileceğim ya. Gelin bir hatta odun kazalım. Karşıya ama. Karşıya teknemle gideceğim şimdi. Oraya yürüyerek gidilmez. Karşıya teknemle gideceğim. Teknem var, bir şeyim var. Ama gidiliyor mu onu bilmiyorum. Belki gidiliyordur. Bakayım. Aa bak gidiliyor. Güzel. Bak bir tek. İyi ki tekne yapmışım lan. Tamam, teknemi buraya park ediyorum. Burada bir odun kazalım çünkü teknemi kaybetmek istemiyorum. Ama tekne de yani tekne. Bana normal odun lazım. Normal. Ama konuşmuyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. O şu ağaçları kıralım. İşte. Ben konuşamıyorum. Şu ağaçları Deniz ne tarafta gidiyor? Ben konuşamıyorum. Hepsi gitti. Hemen şu odunları kazalım. Bu kadar yeter diye düşünüyorum ben. Bakayım. 60 tane 60 tane yapılıyor. Evet. Tamam. Hayır git. Ha, sinek var. Yürü git lan. Yürü. Öldürdüm galiba. Galiba öldü. Neyse devam. Oğlum, tabletin üzerine sinek çıkıyor. Kaç tane odun oldu? Oo, acayip odunum var. Şimdi tekneleri bilip evime gideceğim. Çok güzel lan. Orada da videoyu bitireyim zaten. Devam ediyor. Ben yürüyerek gitsem anca giderim lan. Para para para. Bere bere bere. Bak geldim. Çok hızlı geldim. Bak şurada. Fark ettik şimdi. Aramız. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Ve arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atmayı ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hayatta kalma videomuzdan güle güle.